Gençler herkese merhaba. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. 2021 yılı bursluluk sınavı 7. sınıf Fen Bilimleri soru ve çözümleri ile sizinleyim. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, TÜBİTAK tarafından 27 Eylül 2023'te fırlatılan ve ülkemiz için ilk gözlem uydusu olma özelliğini taşıyan uydunun adı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bu ezber bir soru arkadaşlar. Bu uydunun ismi Bilsat olacaktı. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. İkinci soruya gelelim. Işık kaynağının gereğinden fazla ve yanlış biçimde kullanılması aşağıdaki hangi kirliliğe sebep olur? Çok kolay bir soru olmuş. Yani ışık varsa doğal olarak bu kirlilik de ışık kirliliği olması gerekiyordu. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Üçüncü soruya gelelim. Belirli bir bölgenin özelliklerinden hangileri o bölgede bir rasathane yani gözlemevi kurulması için gerekli şartlardandır diye sorulmuş. Arkadaşlar, gözlemevi kurulurken deprem kuşaklarından uzak olması, temiz bir atmosfere sahip olması aranan şartlardır. Ama şehir merkezine yakın değil, uzak olması gerekir ki ışık kirliliğinden etkilenmesin. Yani bu bizim aradığımız bir şart değil. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. Gelelim dördüncü sorumuza. Dünya ile arasında yaklaşık 150 milyon kilometre mesafe bulunan ve aynı zamanda dünyaya en yakın olan yıldız aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Yine çok kolay bir soru. Arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı D şıkkı yani güneş olacaktı. Peki gelelim 5. sorumuza. Burada da kütle ve ağırlıkla ilgili bazı kavramlar verilmiş burada, bilgiler verilmiş. Bu bilgilerin kütle ve ağırlık kavramları ile doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye soruluyor. Yani hangisi kütleye ait, hangisi ağırlığa ait. Şimdi bakalım, değişmeyen madde miktarıdır. Arkadaşlar bu kütleye ait. Birimi Newton'dur diyorsa bu ağırlığa aittir. Dinamometre ile ölçülür diyorsa bu da ağırlığa aittir. Çünkü ağırlık bir kuvvettir arkadaşlar. Ve son olarak birimi kilogramdır diyorsa bu da kütleye aittir. Yani 1 ve 4 kütleye ait, 2 ve 3 de ağırlığa ait olması gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. Altıncı soruya gelelim. Hareketli bir cismin kinetik enerjisini cismin niceliklerinden hangilerine bağlıdır diye soruluyor. Bakın kinetik enerjinin bağlı olduğu faktörler kütle ve sürattir. Burada yerden yükseklik diyor. Yerden yükseklik potansiyel enerjinin bağlı olduğu bir faktördür. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 olmalıydı. Yani B şıkkı. Evet, 7. sorumuza geldik. Yatay bir zemin üzerinde duran bir kutuya aynı kuvvet uygulayan öğrencilerin kutuya aldırdıkları yollar tabloda verilmiş. Bakalım Ahmet 2 metre, Murat 1,5 metre, Suna 4 metre, Elif 3,5 metre yol aldırmış. Kuvvet aynı, unutmayalım.
Buna göre hangi öğrenci diğerlerine göre fiziksel anlamda en fazla iş yapmıştır diye soruyor. Arkadaşlar kuvvet aynıysa aldırdığı yola bakmak yeterlidir. Yani kim daha fazla yol aldırıyorsa o daha fazla iş yapmış demektir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkı yani Suna olmalıydı. 8. soruya gelelim. Bir öğrenci potansiyel enerjinin kütleye bağlı olduğunu test etmek için. Bakın burası önemli. Kütleye bağlı olduğunu test etmek istiyor. İçin kütleleri ve yatay kum havuzu olan yükseklikleri şekildeki verilen eşit hacimli bilyeleri kum havuzu üzerine bırakıyor. Yani şuradaki bilyeleri gördüğünüz gibi bırakıyor. Bu bilyelerin kum havuzu üzerindeki izleri K, L, M, N oluyor. Buna göre bu öğrenci aşağıdakilerden hangisine verilen derinlik izlerini karşılaştırmalıdır? Bakın arkadaşlar, bir faktörü inceliyorsanız diğer faktörü sabit tutmanız lazım. Şimdi biz burada neyi inceliyoruz? Kütleyi. O zaman ben burada ne yapmalıyım arkadaşlar? Biliyorsunuz ki çekim potansiyel enerji kütleye bağlı ve yerden yüksekliğe bağlı. Şimdi ben kütle inceliyorsam o zaman yerden yüksekliği sabit tutmalıyım. Bakın burada ya şu ikisini kullanmalıyım ya da şu ikisini kullanmalıyım. Yani ya K ile M'yi kullanmam gerekiyor ya da L ile N'yi kullanmam gerekiyor. Şimdi ben burada baktığım zaman arkadaşlar L ile N yok. Yani kullanabileceğim L ile N yok. Bakabilirsiniz L ile N yok. Burada kullanabileceğim K ile M var. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktı. Gelelim 9. sorumuza. Hareket halindeki bir aracın freni ani ve kuvvetli basıldığında yol ile tekerlek arasındaki sürtünmenin etkisiyle lastik ne yapıyor arkadaşlar? Isınıyor. Bakın hareket halinde. Bu olaydan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Bakın cisim hareket halinde ise bir kinetik enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi fren yapılıp lastikler ısınıyorsa burada kinetik enerjinin ısı enerjisine dönüştüğünü görüyoruz. Yani burada kaybedilen kinetik enerji ısıya dönüşüyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A olacaktı. 10. soruya gelelim. Belirli amaçlar doğrultusunda bazı araçlar aşağıdaki gibi tasarlanıyor. Bu tasarımlardan hangileri direnç kuvvetini azaltmak amacıyla yapılmıştır diye soruluyor. Yani direnci azaltmak amaçlı. Bakın paraşüt yüzeylerinin geniş olması direnci arttırmak için yapılır. Hızlı trenin ön kısımlarının sivri olması bu direnci ne yapmak içindir? Azaltmak içindir arkadaşlar. Peki uçakların kanatlarının olması, bu da arttırma gibi düşünebilirsiniz bunu. Sürat teknelerinin ön kısımlarının sivri olması ise yine burada arkadaşlar direnci azaltmak amaçlanmıştır. Yani 2 ve 4'te direnç azaltılması amaçlanmıştır. Bu sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı olacaktı.
Evet, 11. soruya gelelim. Kırmızı bir elmaya mavi ışık altında bakıldığında elma hangi renkte görülür? Bakın elmamız kırmızıymış. Tamam mı? Gönderdiğimiz ışık da maviymiş. Şimdi arkadaşlar kırmızı ve mavi, burada mavi gelen mavi ışık kırmızı cisim tarafından emilir, absorbe edilir. Doğal olarak mesela buradan bakan bir göz, buradan bakacak olan bir göz buradaki cismi nasıl görecektir? Siyah olarak görecektir. Çünkü yansıyan bir ışık olmayacak. Mavi ışık kırmızı elma tarafından emilecek. Buradan bakan bir göz de onu siyah olarak algılayacaktır. Sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı olacaktı. Gelelim 12. sorumuza. K, L ve M cisimleri üzerine güneş ışığı düşürüldüğünde ışığın yansıma ve soğurulma durumları tabloda verilmiş. Yani nasıl yansıdığını, nasıl soğurulduğu gösterilmiş. Buna göre K, L ve M cisimlerinin renkleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ne diyor? Çoğunu yansıtır diyor. Arkadaşlar çoğunu yansıtırsa bu ne olabilir? Beyaz olabilir. Peki burada ne diyor? Çoğunu soğurur diyor. Soğurur diyor. Demek ki L bakın çoğunu ne yapıyormuş? Soğuruyormuş. O zaman L'nin ne olması lazım? L'nin de siyah olması lazım. Çünkü siyah çoğunu soğurur. Hepsini soğurmasa da çoğunu soğurur. Burada bir kısmını yansıtırken bir kısmını soğurur. Yani bu yeşil olabilir, kırmızı olabilir, bu renk olabilir. Burada sorumuzun doğru cevabı doğal olarak ne olması gerekiyor? A şıkkı olması gerekiyor. Gelelim arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok farklı ve güzel konu anlatımlarının olduğu videolarla derslerde fark yaratabilirsiniz. Peki gelelim 13. sorumuza. K ve L aynalarına ait özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen aynalar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne diyor? Yansıtıcı yüzeyi düzdür. Bakın otomatikman bu düz ayna zaten. Yansıtıcı yüzeyi düzmüş. Görüntü cisimlerle aynı boyutadır. Düz aynada böyle bir özellik var zaten. Bakalım L'ye. Yansıtıcı yüzeyi düz değildir. Yansıtıcı yüzeyi düz değilse küreseldir. Bu ne demektir? Yani ya tümsek ayna ya da çukur ayna. Peki devamındaki bilgiye bakalım. Geniş açılı bir görüş alanı sağlar. Bakın bu direkt bize ne diyor? Ben tümsek aynayım diyor. Yani sorumuzun doğru cevabının da A şıkkı olması gerekiyor. 14. soruya gelelim. Bakalım odak noktaları K ve L olan aşağıdaki birinci ve ikinci merceklere merceklerin asal ekseniyle paralel olan bir ışık ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Yani şu şekilde ışık gönderiliyor dikkat ederseniz. Buna göre birinci ve ikinci mercekte ışık nasıl kırılır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bunun uçlarına bakarsanız bunun ince kenarlı olduğunu söyleyebilirim. Bunun ise kalın kenarlı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu ince kenarlı, bu kalın kenarlı. İnce kenarlı mercekler ışık kırıldıktan sonra odak noktasında ışığı toplar. Yani ışık şu anda L'den geçmeli. Bu şekilde L'den geçmeli ince kenarlı mercekte. Kalın kenarlı mercekte ise ışık kırıldıktan sonra uzantısı arkadaşlar ön taraftaki odaktan geçecek şekilde kırılır.
Doğal olarak da arkadaşlar şimdi baktığımız zaman burada L'den geçmeli. Yani buradan L'den geçecek. Ya bu ya bu olacak. Burada ise uzantısı, bakın uzantısı nereden geçecek? K'dan geçecek. Yani burada uzantısı K'dan geçecek. İki şıkkın birleştirildiği şık D şıkkında mevcut. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktı. Gelelim 15. soruya. Özdeş ampul, pil ve kablo kullanılarak K ve L devreleri kuruluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Arkadaşlar burada baktığımız zaman birinci maddemize K devresindeki ampuller seri bağlı. Evet, seri bağlı. L devresindeki ampuller ise paralel bağlı. Evet, karşılıklı bağlanmış paralel. Yani birinci ifademiz doğru. L devresindeki ampuller K devresindeki ampullere göre daha parlak ışık verir. Doğru. Neden? Çünkü ışık arkadaşlar ampuller seri bağlandığında burada daha fazla tüketim yapıyor ve doğal olarak arkadaşlar buradaki parlaklık azalıyor. Ama paralel bağlandığında ikisi de aynı pili kullanmış gibi düşünün. Buradaki parlaklık daha fazla oluyor. Yani şuradaki ampuller daha parlak yanar. Yani bu ifade de doğru. Şimdi bakalım K devresindeki ampuller paralel diyor. Arkadaşlar K seri demiştik. Otomatikman silelim. K devresindeki ampuller L devresindeki ampullere göre daha parlak ışık verir. Hayır, K değil L daha parlak ışık verir. Yani 4 de yanlış olmalıydı. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 olacaktı. Yani A şıkkı. 16. soruya gelelim. Bohr atom modeline göre şekil üzerinde atomun yapısını gösteren bazı hatalar yapılmış. Yani bilerek bazı hatalar yapılmış. Buna göre bu hataların düzeltilmesi nasıl olur diye soruluyor. Yani kimle kimi değiştireceğiz ki hata düzeltilsin. Şimdi çekirdek mi bu? Bakıyorum arkadaşlar. Evet, çekirdek. Bunda sıkıntı yok. Şimdi artı buna elektron demiş. Hayır. Bu elektron değil. Bu ne? Proton arkadaşlar. Peki şimdi buna bakalım. Bu katman mı? Evet. Peki şuna bakalım. Bu da proton değil arkadaşlar. Bunun da ne olması lazım? Bunun da elektron olması lazım. Yani bu da yanlış. Protonla elektronu yer değiştirirsek otomatikman oluyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkında var. 17. soruya gelelim. İki farklı molekül modeli şekilde numaralandırarak gösterilmiş. Bu modellerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Çok kolay bir soru. Birinci model aynı cins atomlardan oluşmuş. Evet, 3 tane mor atomdan oluşmuş. Doğru. İkinci model farklı cins atomlardan oluşmuş. Evet, mavi ve kırmızı atomlar var. Doğru. Her iki modeldeki atom sayısı aynıdır. Bakın atom sayısı diyor. Evet, aynı. Niye aynı? Burada da 3 tane var. Burada da 3 tane var. Atom sayısı. Doğru. Her iki modeldeki atom çeşidi aynı sayıdadır diyor. Bakın burada atom çeşidi bir tane. Bir çeşit. Bir çeşit var. Burada ise kırmızı ve mavi olmak üzere kaç çeşit var? İki çeşit mevcut. Yani bu yanlış bir ifade. Aynı sayıda değil. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktı.
Gelelim 18. soruya. Aşağıdaki modellerden hangisi molekül yapıda bir bileşiğe aittir? Çok kolay bir soru arkadaşlar. Bir kere ne olması lazım? Bir molekül olması gerekiyor. Bakın bu bir molekül değil, bu da bir molekül değil. İkincisi ne olması gerekiyor? Bir bileşiğe ait olmalıdır diyor. Bakın bu tek cins atom olduğu için bu bir elementtir. Element molekülü bu. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olmalıydı. Bakın bu bir bileşik molekülü. 19. soruya gelelim. Bakalım bir bileşiğin kullanım alanlarının bazıları aşağıda verilmiş. Buna göre bu bileşiğin adı ve formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruluyor. Bakın yangın söndürme tüplerinde bulunur diyor. Gazlı içeceklerin üretiminde bulunur. Bu karbondioksit gazıdır. Bu karbondioksit gazıdır. Karbondioksit gazı da CO2 ile gösterilir arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktı. 20. soruya gelelim. Çözünme hızına sıcaklık ve temas yüzeyinin etkilerini gözlemlemek için şekildeki numaralarla verilen çözeltiler eşit hacimde su ve belirtilen miktarda şeker kullanılarak hazırlanıyor. Buna göre bakın çözünme hızının bir sıcaklığa, iki temas yüzeyine nasıl etki ettiğini biz ne yapmak istiyoruz? Ayrı ayrı gözlemlemek için deneyler seçmemiz gerekiyor. Bunun için ne seçmeliyiz diyor. Mesela ben sıcaklığı gözlemlemek için hangi deneyleri seçmeliyim? Temas yüzeyini gözlemlemek için hangi deneyi seçmeliyim? Bakalım A şıkkında diyor ki 1 ile 3'ü eğer seçersen diyor sıcaklığı gözlemlersin. Peki bakalım 1 ile 3'e. Bakın arkadaşlar her şey aynı olmalı. Sadece sıcaklık değişmeli bu durumda. 20 gram toz şeker, 20 gram toz şeker. Güzel, aynı. Peki bakalım arkadaşlar bu toz toz zaten. İkisinde de kaşık var. Çok güzel. Bir tek ne farklı? Bakın miktarlar da aynı. Bir tek sıcaklıklar farklı. Ben burada sıcaklığı gözlemlerim. Okey, sıkıntı yok. Gelelim temas yüzeyini burada gözlemler miyim? 1 ile 2'de temas yüzeyini gözlemler miyim? Bakın 1 ile 2'ye bakalım şimdi. Şöyle bakalım. 1 ile 2. Şimdi arkadaşlar ikisi de 25 santigrat derecede. Güzel, sıcaklık işin içinden çıktı. Peki ikisinde de kaşık var. Ama birinde dikkat ederseniz toz şeker, ikincisinde küp şeker var. Gram olarak da aynı. Bakın gramı da aynı tutulmuş. Demek ki arkadaşlar burada ben neyi test edebilirim? Temas yüzeyini test edebilirim. Toz şeker, küp şeker. Toz şekerin daha çabuk eridiğini hemen söyleyebilirim. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkında direkt kendini gösteriyor arkadaşlar. Gelelim 21. soruya. K ve L sıvılarından oluşan şekildeki karışım ayırma unisi kullanılarak ayrılmak isteniyor. Bunun ismi ayırma unisi. Musluk açılarak ayırma işlemi gerçekleştiriliyor. Bunun altına bir kap koyuyorlar arkadaşlar. İşte örnek veriyorum bırakıyorlar ta ki K yani içindeki L bitene kadar. K geldiği an bu musluk kapatılıyor. Böylece K ayrı bir kapta, L de ayrı bir kapta birikmiş oluyor. Bakın bu kapta L olur, yukarıda da K kalır.
Buna göre ayırma işlemi sırasında sıvıların yararlanan özellik ve işlemle ilgili diyor. Ayırma hunisinde kalan sıvı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir kere burada yoğunluk farkından yararlanılıyor. Yani yoğunluğu büyük olan altta, yoğunluğu küçük olan üstte. Yoğunluk farkından yararlanılıyor. Kalan sıvı ise bakın yukarıda kalan sıvıyı soruyor. Kalan sıvı K'dır, aşağı düşen sıvı L'dir. Yani bize kalan sıvıyı sorduğu için K olması gerekiyor. Yoğunluk farkı ve K. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktı. Gelelim 22. soruya. Aşağıda kanın vücutta dolaşımını sağlayan yapılar verilmiş. Buna göre bu yapıların basitten karmaşığa sıralanışı aşağıdakilerin hangisi de doğru olarak verilmiştir? Şimdi basitten karmaşığa nasıl sıralıyorduk? Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Bu şekilde bir sıralamamız vardı. Yani ilk başa hücreyi almamız lazım. Bakın hücre 2'ye aldık. Çok güzel. Sonra doku olmalı. Hücre, doku, organ, sistem diye gidiyor ya. Sonra doku olmalı. Yani 3'ü almamız gerekiyor. Sonra organ alacağız. Burada organ kalp arkadaşlar. 1'i almamız gerekiyor. Ve son olarak da sistem olacak. Bu da dolaşım sistemi, yani 4 numarayı eklememiz gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkında mevcut arkadaşlar. 23. soruya gelelim. Aşağıdaki evrelerden hangisi mitozun hazırlık aşamasına aittir? Çok kolay bir soru olmuş. Arkadaşlar hazırlık aşamasında kromozomu göremezsiniz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkında mevcut. Bakın diğerlerinin hepsinde kromozom var. Peki gelelim 24. soruya. Bakalım 24'e. Mitoz, mayoz ve döllenme olayları sonucu bir hücrenin kromozom sayısının zamana göre değişimi grafikte gösterilmiş. Buna göre bu olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım. Arkadaşlar grafiği incelediğimizde bakın mitozda kromozom sayısının sabit kaldığını, mayozda yarıya indiğini, döllenmede ise iki katına çıktığını görüyoruz. Peki şıklara bakalım şimdi. Mayoz sonucunda kromozom sayısı yarıya iner. Evet, mayoz kromozom sayısını yarıya indiriyor. Doğru. Mitozda kromozom sayısı sabit kalıyor. Bu da doğru. Döllenme olayı tür içi kromozom sayısını iki katına çıkarır diyor. Arkadaşlar döllenme olayı yarıya düşmüş kromozomu tekrar eski haline geri getiriyor. Yani mesela bizler anne ve babamızın ürünüyüz. Yani ne oluyor? Annemizden 23, babamızdan 23 geliyor ve tekrar döllenmeyle beraber bu 46'ya çıkıyor. Bakın kromozom sayımız artmıyor. Yani o seviyeye tekrar yeniden çıkmış oluyor. Bu yüzden C yanlıştır arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Unutmayın, mayoz ve döllenme tür içinde kromozom sayısını sabit tutan bir olaydır. Yani bu doğru bir ifadeyken C şıkkı yanlış bir ifadedir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. Gelelim 25. ve son sorumuza. Mayozda görülen parça değişimi olayı ve bölünme sonucu oluşan hücreler şekilde gösterilmiştir. Buna göre mayozda görülen parça değişimi sonucu oluşan hücrelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Bakın arkadaşlar, genetik yapıları birbirinden farklıdır. Mayoz sonucunda oluşan hücrelerin genetik yapıları birbirinden farklıdır. Çünkü parça değişimi yapılmıştır daha önceden.
Devam edelim. Kromozom sayıları ana hücrenin yarısı kadardır. Evet, mesela burası 2N ise bunlar N, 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 N kromozomludur. Doğru. Tür içi genetik çeşitliliğin artmasını sağlar. Tabii ki genetik çeşitliliğini arttıran en önemli olaylardan birisi budur arkadaşlar. Doğru. Ama bu elde edilen hücreler vücut hücreleri değildir. Elde edilen hücreler üreme hücreleridir. Yani buradaki yanlış olan ifade D şıkkında mevcut. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.